Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz zaman ölçüleri. Bugün size zaman ölçülerinden saati anlatacağım. Saatlerden tam ve yarım saatleri anlatacağız. Hadi başlayalım. Çocuklar, önce saati bir tanıyalım bakalım. Saatimizin üzerinde gördüğünüz gibi on ikiye kadar rakamlar vardır. Birden başlar ve on ikiye kadar devam eder. Saatimizin üzerinde iki tane e, ibremiz vardır. Bunlardan kısa olan ibrenin ismi akrep, uzun olan ibrenin ismi ise yelkovandır. Çocuklar, akrep saatte saatimizin üzerine geldiğinde her zaman saati gösterir. Ama burada önemli bir nokta var. Akrebin saati gösterebilmesi için yelkovanın her zaman on ikiyi göstermesi gerekir. Yelkovan ise çocuklar dakikaları gösterir. Saatimizin üzerinde e, dakikalar beşer beşer aralıklarla ilerler. Bir sayalım bunu çocuklar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Bu saymadan çocuklar bir saatin içerisinde altmış dakika olduğunu öğrenebiliriz. Bir saat altmış dakikadır ve her sayı beş dakikayı ifade eder ve beş dakika büyüye büyüye altmışa kadar ilerler. Şimdi çocuklar, tam saat nedir, yarım saat nedir? Bu konu hakkında bilgi verelim. Tam saati nasıl okuruz? Çocuklar, biraz önce de söylediğim gibi tam saatlerde kısa olan ibre yani akrep her zaman saati gösterir. Ama yelkovan her zaman kimin üzerinde olmak zorundadır? on ikinin üzerinde olmak zorundadır. Mesela biraz sonra e, burada ürünlerimizi göstereceğim. E, yarım saate geçelim çocuklar. Yarım saatte ise çocuklar uzun ibremiz yani yelkovanımız her zaman altıyı göstermek zorundadır. Ben size şuradan göstereyim, daha rahat anlayalım. Şöyle bakın, sizin için e, bir materyal hazırladık. Şimdi ben bunun ortasına geçiyorum. Çocuklar, elimde iki tane ibre var. Bu gördüğümüz ibre yelkovan yani saatin uzun ibresi. Bu gördüğümüz ibre akrep yani saatin kısa ibresi. Çocuklar, tam saatleri okumak istediğimiz zaman tam saatlerde yelkovanımız her zaman on ikiyi göstermek zorundadır. Akrep hangi sayının üzerindeyse saat odur. Örneğin Akrep biri gösteriyor, yelkovan on ikiyi gösteriyor. Saat kaçtır çocuklar? bir. Akrep ikiyi gösterip yelkovan on ikiyi gösterdiğinde saat kaçtır? iki. Başka bir örnek verelim. Bakın akrebi dokuza çevirdim. Akrep dokuz rakamını gösterip yelkovan on ikiyi gösterdiğinde saat kaçtır? dokuz. Burada anlamamız gereken konu şu çocuklar. Yelkovan her zaman on ikiyi gösterecek. Akrep hangi sayıda olursa o tam saati bize gösterir, belirtir. Gelelim yarım, yarım saate. Çocuklar yarım saatte biraz önce söyledim. Uzun ibremiz yani yelkovan her zaman altıyı göstermek zorundadır. Bakın tam tersi. Tam saatlerde on ikiyi gösterir, yarım saatlerde altıyı gösterir yelkovan her zaman. Biz yarım saatleri buçuk şeklinde de ifade edebiliriz çocuklar. Peki akrep nerede olmalı? Akrep de çocuklar iki sayının arasında olmalı. Peki bu iki sayının arasındayken biz hangisini söyleyeceğiz? Tabii ki küçük olan sayıyı söyleyeceğiz. Çünkü küçük olan sayıdan büyük olan sayıya doğru saatimiz ilerliyor. Örnek verelim. Mesela e, akrebimiz burada sekiz ile dokuz arasına geldiğinde akrep, bakın yelkovanım altıda, akrep sekiz ile dokuz arasındaysa küçük olan sayıyı söylemek zorundayım. Saat sekiz buçuk şeklinde ifade ederim. Başka bir örnek veriyorum. Bakın on ile on bir arasına geldiğinde on mu küçüktür, on bir mi küçüktür? on küçüktür. O zaman ne diyeceğiz çocuklar? on buçuk şeklinde ifade edeceğiz. Bir de bu taraftan örnek verelim. Mesela akrep iki ile üç arasına geldiğinde küçük olan sayıyı söylüyoruz. iki mi küçüktür, üç mü küçüktür? iki küçük olduğu için iki buçuk şeklinde ifade ederiz. Şimdi buradaki örneklerimize gelelim. Evet, e, konuyu anlattım. Şimdi örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Saat kaç? Çocuklar, akrep ikinin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. Biraz önce ne demiştik? Eğer yelkovan her zaman on ikiyi gösteriyorsa akrep hangi sayının üzerinde olursa olsun saat tam saat odur. Yani saat şu anda kaçtır çocuklar? iki. Akrep ikide, yelkovan on ikide. Başka bir örneğimize bakalım. Akrep sekizde, yelkovan on ikide. Saat kaçtır çocuklar? Tam sekizdir. E, tam saatlerde yelkovan her zaman on ikiyi gösterir, unutmuyoruz. Başka bir örneğimize bakalım.
Bu sefer yelkovan altının üzerinde. Yelkovan yani uzun olan her zaman altıyı gösterdiğinde ne diyorduk çocuklar? Buçuk diyorduk. O zaman bakın kimin arasında? yedi ile sekizin arasında. Kimi söylemeliyiz? yediyi söylemeliyiz. Küçük olan yedi. yedi buçuk. Buna bakalım. Ee, akrebimiz iki ile üç arasında. Yelkovan altıyı gösteriyor. Küçük olan ikidir. Saatimiz iki buçuk. Bunlar da örneklerimiz çocuklar. Şu e, büyük saatimizin üzerinde tekrar hatırlatmamızı yapalım ve dersimizi bitirelim. Yağız'cığım. Yağız'cığım. Evet. Tekrar edelim çocuklar. Saatimizin üzerinde on iki tane rakam vardır. iki tane ibre vardır. Küçük olan ibre akreptir. Uzun olan ibre, kısa olan ibre akreptir. Uzun olan ibre yelkovandır. Yelkovan her zaman on ikiyi gösterdiği zaman tam saatleri okuruz. Yelkovan on ikide, akrep hangi sayının üzerindeyse saat odur. Yelkovanı hiç oynatmıyorum çocuklar. Saat bir, saat iki, saat üç, saat altı, saat yedi, saat dokuz. Bakın ikisini üst üste koyalım. Ne olacak çocuklar şimdi saat? Hem akrep on ikide hem yelkovan on ikide. Saat şu anda tam on iki. Şimdi bir de buçuklara örnek verelim tekrar. Buçuk olması için yelkovanın nereye gelmesi gerekiyordu? Altının üzerine gelmesi gerekiyordu her zaman. Peki akrep kimin arasında olmalı? İki sayının arasında olmalı. Bakalım. yedi ile sekizin arasında saat, küçük olanı söylüyoruz unutmayın, yedi buçuk. dokuz ile onun arasında saat dokuz buçuk. Bu taraftan da örnek verelim. iki ile üçün arasında akrep saat iki buçuk. Evet. Evet çocuklar, bugünkü konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.